Zaten artık sıcak, sırtına taşısan olmaz. Yani ondan dolayı ben dolaştığım yerlerdeki güzel lezzetleri sizle buluşturmakla e, görevlendiriyorum kendimi. Şu an canım güzelim Adıyaman'ı dolaşmaya devam ederken yolumuz Besni'ye düştü. Besni'de kime sorarsanız sorun. Hani beni nacizane çok yiyor gibi biliyorlar ya, aslında öyle yediğimiz falan yok biliyorsunuz. Sen çok yiyor maceracı, sana bir tava göstereceğiz, bir tava sana sunacağız ki sen bu tavayı hayatın boyunca hiçbir yerde yiyemezsin. Dediler, benim aklımı çeldiler. Ben de tam Adıyaman merkeze gidecekken Besni'de mola verdim. Bir kasapta durdum, yakasına yapıştım. Ne dedim?
Sana Besni'nin özel tavasını yapacağız dedim.
Ha bak, böylece ben hemen senin yakanı tekrar düzeltirim. Evet, bu Besni tava ne ifade ediyor sizin için? Niye böyle herkes bana Besni tava, Besni?
Besni tavasının özellikleri çok güzel lezzetli bir yemek olduğundan, yaylada yayılan kuzu eti olduğundan dolayı, fırının pişirim özelliğinden, bizim buranın yerli ürünlerinden yapıldığından dolayı çok güzel bir lezzetli bir tavadır.
Millet şu an kendinden geçecek mi? İzleyenler mesela bütün dolapta ne kadar et varsa çıkarttıracak mı bundan sonra?
Tabii ki geçecek. Bu tava çok lezzetlidir. Yemediğin zaman ikinci gün burnunda tüter. Bu tavanın kokusunu duyduğun zaman yemedin mi rahat edemezsin.
Ben bunu görmek istiyorum diyenler ekran başına kurulsun ve Besni tavayı yerinde Adıyaman Besni'de yapmaya başlıyoruz. Şimdi sarımsak. Bunu çok merak ediyorum abi. Şunu bir doğra ya. Şu sarımsağın güzelliğine bak. Soğan gibi. Bakalım taze sarımsak bu nasıl katacak?
Bizim buranın Besni'nin yerli sarımsağıdır.
Taze sarımsaklar, çıtır çıtır biberler ve bir de kıpkırmızı domatesler. Bu güzelliklerin yanına bir de et eklenecek ve maceracı birazdan gözlerinizin önünde kendinden geçecek. Az sonra ben bunu fırına götüreceğim, fırına süreceğim ve Besni tavası yemek üzere benim karşımda olacak. Ve her zamanki gibi ben sizin adınıza tadacağım. Selamun aleyküm kardeşlerim, abilerim, canlarım, ciğerlerim. Aman da aman, aman da aman. İşte benim hayalimi muha, muha süsleyen e, amca bu. Elimde herhalde sen buna alışıksın. Yani elinde böyle tavalarla gelen e, abilere, e, annelere, babalara, kardeşlere alışıksın.
Evet. Evet.
Ne yapmaya geliyorlar buraya? Bir de senin ağzından duyalım.
Yemek pişirmeye, Besni tavası pişirmeye geliyorlar.
Besni tavasını pişirmeye geliyorlar.
Besni tavasını pişirmeye geliyorlar.
Evet ağam, ateşte buluştur onu. Nasıl yapılacak acaba?
Of of of. Herhalde beş dakikaya on dakikaya hazır olur, öyle mi? Ha?
İki saat, iki saatte efendim.
Efendim?
İki saatte.
iki saat mi?
Evet.
O zaman iki saat ben arkadaşlara hem yardım etsem olur mu?
İyi olur. Tabii.
Hem de yani malın başında bekleyeceksin abi. Ben bana anam babam bunu öğretti. Yoğurt koydum dolaba,
Yerlere vay.
bugün başım kalaba, bugün başım kalaba.
Ellere vay.
Artık oklava devri kapandı anneler. Gördüğünüz gibi e, pimaş e, <laughs> su borularıyla ağalar e, gördü, bunu açıyormuş, bunu öğrendik. Öyle eskiden aman oklavaymış falan filan yok abi. Hemen su borusunu kesiyorlar. Ondan sonra bunu, bu ne kurban olurum ana! <laughs> Dık diye ses geldi. Bu ne?
Oklava abi.
Ne yaptın? Mutfağından mı kestin geldin?
Yok abi.
<laughs>
Sucudan.
Al usta! Şey al derken e, heh. E, ustam gerçekten bir sanat eseri. Hemen al bunu e, dönüştür Allah'ın izniyle ekmeği, ondan bir şey çıkar mı bilmiyorum. Şimdi öyle bir görüntüyle sizi buluşturacağım ki uzun süre unutamayacaksınız. İşte size Adıyaman'dan, Besni'den Besni tava. Hadi abi. Yavaş yavaş abi, kırmadan, eti üzmeden, in amanın amanın amanın. Eti incitmeden, Allah Allah. Koy abi, koy şuraya. Şunu aldınız. Ondan sonra güzelce suyuna batırdınız. Türlü kıvamı var ama o kadar farklı bir tadı var ki. Yani türlüye gelene kadar zaten işiniz bitiyor. Türlüye gelene kadar işiniz bitiyor. O derece güzel. Bakalım eti nasıl? Allah'ım sen bana yardım et ya. Ben yerinizde olsam en kısa zamanda hemen Adıyaman'a bir uçak bileti alırım. Besni'ye gelirim. Bu abiyi, gel canım benim, bu abiyi ve tavayı hazırlayan abiyi bulurum. Bana acil Besni tavası yap derim. Şimdiden afiyet olsun.